Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam yine sizlerle birlikte muhteşem bir şiş örgüsüyle karşınızdayım. Kışın bütün örgülerinizde vazgeçilmez bir örnek uygulayacağız. Klasikleşmiş örneklerin bir tanesi işkembe örneğinin en pratik halini çalışacağız arkadaşlar. Bu modelde istediğiniz her kalınlıkta bir yün ve yünün üzerinde yazan en kalın şişi tercih edebilirsiniz. Benim orta kalınlıkta bir yünüm ve 5 numara misina şişim var. Elim çok sıkı olmadığı için 5 idealdir ama çok sıkı olanlar orta kalınlıkta 6 numara tercih edebilirler. Örneğimizin ilmek sayısı aslında tek sayıdan oluşuyor. Fakat açılımına gelirsek 2 ve 2'nin katları artı 1 şeklinde anlatabiliriz. Bunun için ben de tek sayıdan oluşan 15 tane ilmek atıyorum şişime. Örneğin altına lastik uygulaması yapabilirsiniz veya haroşa uygulaması yapabilirsiniz. Fark etmez. Burada ben modelin ilk kurulum sırası tersinden olduğu için sizlerle birlikte ön taraftan bir kere bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Lastikten sonra kendini atan bir model. Dilerseniz lastikten sonra biraz eksiltme yapabilirsiniz ilmeklerinizde. Onu da baştan belirtelim arkadaşlar. 15 tane ilmeğimizi ters olarak ön yüzden ördük. Burası bizim lastiğimiz sayılabilir. Buraya tersine döndüğümüzde örneğin birinci kurulum sırasına başlıyoruz. İpimi arkaya aldım. Birinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi şöyle ipimi üzerine atıyorum fakat örmeden sağ şişimi alıyorum. İki ilmeğin açılımını böyle öreceğiz. Bakın bir tanesini düz örüyoruz. İpimi ön alıp üstüne koyuyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir düz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Üzerine atın, örmeden alın. Bir düz. İpi üzerine atıyoruz. Örmeden alıyoruz. Bu klasik orijinal Selanik başlangıcı ama burada sadece düz örgü örüyoruz. Üzerine attım. Tekrar bir düz. Bir sonrakinin üzerine ilmeğimi atıp örmeden aldım. Yine bir düz ve kenar ilmeğimize geldiğimizde mutlaka ters örgü örerek kapatın arkadaşlar. İkinci sıraya örneğin ön yüzüne dönüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra birinci ilmeğimiz tek ilmek. O yüzden kolaylıkla düz olarak örebiliriz. Bakın ikinci ilmeğimizin üzerine atılı bir ilmek var. Onu şöyle yavaşça sıyırın. Elinizle de tutabilirsiniz ama kendiliğinden açılıyor. Orijinal ilmeği düz olarak örüyoruz. Atılı ilmeği örmeden alıyoruz.
Tekli ilmekleri bakın şöyle düz örüyoruz. Üzerine atılı ilmeklerden örmeden aldığımız bu ilmeği örüyoruz. Attığımız ilmeği örmeden alıyoruz. Yine bir düz. Şöyle sıyırıyorum. İkinci düzüm ve bunu örmeden aldım. Bir düz. Hemen sıyırdım onu üzerinden. İkinci düzüm örmeden aldım. Bir düz, ikinci düzüm ve örmeden aldım. Yine tek olanı bir düz, çift olanı sıyırıyoruz üstünden. Yine bir düz ve örmeden alıyoruz. Sondaki yine bir düz ve kenar ilmeğimizi ters örüp ön yüzdeki ikinci sıramızı tamamlıyoruz. Geldik örneğin üçüncü sırasına. Kenar ilmeğimizden sonra yine bakın tekli ve çiftli ilmeklerimiz var. Tekli ilmeklerimizin üzerine burada saracağız. Çiftlileri bakın şöyle üzerine attım ve örmeden sağ şişimi aldım. Çift olanlarını da düz öreceğiz. İkisini birlikte. Bakın üzerine attım, örmeden sağ şişimi aldım ve ikisini birlikte, iki ilmeği birlikte düz ördüm. Yine bakın ilmeğin üzerine koydum. Örmeden ikisini bu şekilde aldım. Diğer ikiliyi düz ördüm. Örmeden alıyorum, üzerine ip atarak ve düz örüyorum. Örmeden aldım, üzerine atarak düz örüyorum ikisini. Örmeden aldım, ikili ilmeği düz örüyorum. Bu şekilde örmeden aldım ve kenar ilmeğime geldiğimde ters olarak örüyorum. Dönüyoruz ön yüzde örneğin dördüncü sırasına. Kenar ilmeğimden sonra ikili ilmeklerimiz var. Onu hafif böyle elimle sıyırıyorum. Buradaki ilmeğimizi düz örüyorum. Üzerine atılı olanı örmeden alıyorum. Tek ilmeğimi düz, buradakini düz, atılı olanı örmeden alıyorum. Ön yüzde hep aynı işlemi yapıyoruz yani. Tek olanları düz, çift olanlardan da gerçek ilmeğimizi düz örüyoruz. Üzerine atılı olan ilmeğimizi örmeden sağ şişimize alıyoruz. Bakın iki düz, atılı ilmek örmeden aldım. Bakın tekli bir düz, bunu ayırdım. İkinci düzüm ve örmeden aldım. Tekrar bir düz, ayırıyorum ilmeği. İkinci düzüm, örmeden aldım. Ve en son kenar ilmeklerimizi ters örüp Yine bu şekilde dördüncü sıramızı bitirmiş olduk. Tersine döndüğümüzde burası aslında bizim birinci sıramızın tekrar şeklinde oluyor. Fakat ilk sıramız kurulum sırası da olduğu için buradaki sırada hep tekli ve çiftli ilmeklerimiz gözüküyor. Birinci sırayı yine birlikte hatırlayalım. Bakın biz ne yapmıştık? Birinci ilmekte bu ilmeği düz örmüştük. O şu an ikili olduğu için yine aynı şekilde bir düz olarak görüyoruz. İkinci ilmeğimiz tekti. Onun üzerine ilmek atmıştık. Buradakini ikili olanı tek alıyoruz. Artık buradan sonraki sıralarda tek olanı çiftliyoruz. Çiftli ilmekleri düz örüyoruz tersinde. Tek olanın üzerine atıp örmeden alıyoruz. Çiftli ilmekleri düz örüyoruz. Tek ilmekleri üzerine ilmek atıp örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bakın bu şekilde ipiniz üzerine attım. Üzerine atarsanız daha güzel bir sonuç alıyor. Sağına ve sağ, soluna at, sağına veya soluna attığınızda kafanız karışabilir. O yüzden direkt ilmeğin üzerine atın ve bu şekilde kafanız karışmadan örneğimizi uygulayın. Zor bir model kesinlikle değil ama kesinlikle dikkat isteyen bir model. Şimdi ön yüze baktığımızda tabii kendini net olarak göstermiyor. Çünkü yaklaşık bir 4-5 sıra ördükten sonra kendini bu şekilde muhteşem bir görüntüyle sizleri karşılıyor arkadaşlar. Çok basit, inanın çok basit. Elinize alıştığında, mantığını anladığınızda örgünün herkesin yapabileceğini düşünüyorum. Özellikle kalın yünlerde örnek kendini çok daha net bir şekilde gösteriyor. Orta kalınlıkta çalıştık. Bu denli petekleri biraz ufak gözüküyor ama normalde gerçekten çok güzel bir görüntüsü var. Artık kameradan sizlere ne kadarını yansıtıyorum bilmiyorum. Tersi tamamen ters örgü. Model kendini bu şekilde ön yüzde gösteriyor. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız. Dediğim gibi modeli çalışacaksınız. En az bir 5-6 sıra örün ki birkaç sıra ördüğünüzde bu örnek niye ortaya çıkmıyor demeyin arkadaşlar. En az bir 5-6 sıra çalışın. Ondan sonra muhteşem bir görüntüsü olduğunu göreceksiniz. Tek püf noktası kalın bir şiş tercih etmeniz. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız diyorum. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.